Virendra bana inanmasa bile onunla konuşmalıyım. Ona bir an önce Satyam'la ilgili gerçeği söylemek zorundayım. Virendra, bugüne kadar her mutluluğunu benimle paylaştın. O zaman neden derdin olduğunda yükünü tek başına taşıyorsun?
Keşke Renu dönmeseydi, o zaman belki daha iyi olurdu. Hiraba'nın evinde kalsaydı bugün bütün bunları yaşamak zorunda kalmazdı. En azından kız kardeşim hala hayatta olurdu. Buraya gelerek ne elde etti ki? Benim yanımda olduğu sürece onu koruyacağıma söz vermişti. Ama bırak onu korumayı, son nefesini verirken bile onun yanında olamadım ben. Onun hayatını değiştirmek istiyordum ama benim yüzümden hayatı sona erdi. Bu eve bir türlü mutluluk gelmiyor. Mutluluk gelse bile kedere dönüşüyor. Bu ev uğursuz. Ailemizdeki herkes teker teker ölüyor.
Virendra, böyle konuşma. Bu doğru değil. Ve lütfen cesaretini kaybetme, olur mu? Kendine hakim ol. Ben senden güç alıyorum. Eğer sen cesaretini kaybedersen o zaman bana ne olacak? Gergedan ve tavşana ne olacak?
Oğlum bile bana nedense nefretle bakıyor. Benim suçlu olduğumu düşünüyor. Ona ne oldu bilmiyorum. Birden benimle konuşmayı kesti. Benim Manas'ıma ne oldu?
Virendra.
Teker teker herkes beni terk etti. Ve bu uğursuz evde tek başıma kaldım.
Virendra, bu doğru değil. Sen yalnız değilsin. Hepimiz senin yanındayız. Ayrıca doktorla da konuştum. Bana Manas'ın durumunun gayet iyi olduğunu söyledi. Virendra perişan halde. Şimdi ona Satyam hakkında bir şey söylemem doğru olmaz. Ama ne olursa olsun Satyam hakkındaki gerçeği mutlaka öğreneceğim. Belki de Hiraba'nın söylediği şey doğrudur. Belki de Satyam Renu'yu satmak için gerçekten de onu aramıştır.
Satyam şimdiye kadar bana çok kötülük yaptı. Ama Renu'nun ölmesi onu paramparça etti. Zaten sağlığı yerinde değil. Renu hayatta olmadığı için onunla ilgilenecek kimse yok. Artık geçmişi unutup onunla ben ilgilenmeliyim. Satyam? Satyam yemeğini getirdim. Bir şeyler ye. Sağlığın iyi değil ve 2 gündür hiçbir şey yemedin. Satyam. <gasps> Satyam! Satyam, aman tanrım! Sen delirdin mi? Ne yapıyorsun? Elini uzat.
Boşuna uğraşmana gerek yok Anjali. Renu olmadan benim için hayatın hiçbir anlamı yok. Lütfen beni rahat bırak. Git buradan.
Saçma sapan konuşma. Bununla neyi kanıtlamaya çalışıyorsun ha? Renu'yu ne kadar çok sevdiğini mi? Onun için mecnun olduğunu mu? Deli divane olduğunu mu kanıtlamaya çalışıyorsun? Sence bunu görünce Renu'nun ruhu huzur bulabilecek mi? Ha? Hayır. Tam tersine ruhu acı çekecek. Satyam, eğer onu gerçekten seviyorsan kendine iyi bakmalısın. İlaçlarını zamanında almalı ve yemek yemelisin. Hadi, şimdi çabuk yemeğini ye. Sonra ilaçlarını alman gerek. Ne oldu? Hadi yemeğini ye.
Nasıl? Anjali, bugüne kadar benden hep kötülük gördün. Ama sen yine de iyiliğimi düşünüyorsun. Gerçekten çok büyük bir kalbin var. Yeter. Daha fazla yemek istemiyorum. Onu kenara koy, sonra yerim. Lütfen.
Tamam, yemeğini yedikten sonra ilaçlarını al. Renu öldükten sonra kendini ne hale düşürdü böyle.
Ölüm gününde bile lezzetli yemekler yiyorum. Gerçekten de çok şanslıyım. Umarım kimsenin nazarı değmez.
Virendra, ne yapıyorsun sen?
Uyuyacağım, yatağımı yapıyorum. Beni hala affetmediğini biliyorum. Benimle uyumayacağın için en iyisi sen yatakta uyu, ben de yerde.
Virendra, sen yatakta uyu, ben yerde yatarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.